Esselamu Aleyküm. Hayırlı sabahlar. Sabahın bereketinden faydalanalım dedik. Pil kurtarma işlemine devam ediyoruz. Bu pilimiz komple gitti. Gördüğünüz gibi kaçak yapıyor. Bunlar kurtulursa test edeceğiz. Bir bataryamız kurtuldu. İki batarya kurtuldu. Bunlar kurtuldu. Bunları daha önce kurtarmıştık. Bu kasaya toplayacağız inşallah. Burada da yine dediğim gibi kurtulana kadar soğutma sistemiyle kendini toplamasını bekleyeceğiz.